Özellikle Türkiye'de son birkaç aydır bir isim konuşuluyor. Bir isim ve eşi yaptıkları videoları, sosyal medya paylaşımları, ekrana tükürmeleri, insanları tehdit etmeleri, <laughs> altına banmış kahveler içmeleri, uçaklar kiralamaları. Hiç kimsenin bence bu yapılanlarla ilgili bir sorunu olduğunu düşünmüyoruz. İnsanların parasının olup harcaması, harcamaması. Bunlar yapılırken bir noktada da bu değirmenin suyu nereden geliyor diye sorulmaya da başlanıyor. Bu en önemli soru bu. Aslında bu değirmenin suyu nereden geldi, nereye gidiyor? Olayın içerisinde devletin kurumları da girmeye başladı. Emniyet girdi, MASAK girdi, bir soruşturma yürütülüyor. Savcılık işin içerisinde. Süreci yakından takip eden bir isim var. Avukat Feyza Altun bizlerle. Feyza Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Evet. Hamas konusundaki düşüncelerinizi alabilir miyim? <laughs>
Şimdi Orta Doğu dinamiklerini bilmeyen birisi olarak bu konuda yorum yapmaya şey yapıyorum. Çünkü bugün Filistin'in açıkladığı da Hamas bizi temsil etmiyor. Twitter'da sürekli gördüğümüz o insanların, sivillerin, kadınların ve çocukların videoları gerçekten çok tetikleyici, çok korkunç. Savaşta şunu görüyorum, her zaman kadınlar ve çocuklara olan oluyor.
Evet.
O anlamda dediğim gibi Orta Doğu dinamiklerini, dış politika konusunda ben zaten biliyorsun ki çok Kenan, çok yorum yapmıyorum ama tabii ki de bir savaşın ve İsrail'in, zaten gördüğüm üzere İsrail vatandaşlar da İsrail'in yayını yani götürmüş olduğu politikaya karşı kendi vatandaşlarının da tepkisi bir tarafta olmakla birlikte, geldi benimki.
Evet.
Benim konu geldi.
Evet, espri yapmıştım. Yayın öncesi Feyza ile konuştuk. Sakın beni Orta Doğu'ya bulaştırma dedi. O yüzden öyle bir soru sorayım dedim.
Bulaştırma estağfurullah Kenancığım, böyle söylüyorsun canlı yayında, yani bulaştırma derken gerçekten yanlış anlaşılmasın. Bilmediğim şeyler üzerinde konuşmayı çok sevmiyorum.
Yok yok, espri yapıyoruz, espri.
Çok da hassas konular, yanlış bir şey söylemek istemem, kimseyi incitmek istemem. Çünkü gördüğüm üzere her iki tarafın da sivillerinin, kadın ve çocuklarının buradaki gördüğü zarar benim için bambaşka bir tarafta.
Sinirleri gergin. Evet. Şimdi Türkiye bir süredir bir meseleyi konuşuyor. Sen bu olayın geneline baktığında ne görüyorsun acaba? Bu Dilan Polat, Engin Polat, bu ortaya saçılan dolarlar, kiralanan ya da alınan uçaklar, ondan sonra altın suyuna bandırılan bir hikaye var ama o hikaye ne kadarı doğru, ne kadarı gerçek, ne kadarı yasal, ne kadarı illegal? Biraz anlatır mısın hiç bilmeyenler için?
Şimdi Kenan, benim anladığım kadarıyla bunlar zaten bu işten gerçekten çok para kazanmışlar. Dilan Polat gerçekten verdiği franchise'lardan milyonlar kazanmış. Ne kadarı vergilendirilmiştir, ne kadarı resmidir bilmiyorum ama birkaç yüz bin liralarla başlayıp milyonlara kadar çıkan popülariteyle birlikte bir franchise verilmesi durumu söz konusu olmuş.
Fakat benim olaya girdiğim yer şuradaydı. Benim fabrikam var, fabrikalarımız var bizim diyordu. Ben de fabrikanın nerede olduğunu araştırmaya başladım. Fabrika bulamadım. Fason üretim, kozmetik ürünleri buldum. Fason üretim kötü bir şey değildir. Fason üretim yaptırabilirsiniz ama siz benim fabrikam var dediğiniz zaman diğer rakiplerinizle haksız rekabet etmiş oluyorsunuz. Fabrikası insanın olması ayrı bir şey. Bu üretim tesisleri olan bir yerde ürün ürettirmek başka bir şey. Bu çok kısa bir sürede gerçekleşen bir zenginleşme ve bu zenginleşmenin verdiği bunu da tartıp biçip düzgün kullanamamak söz konusu gördüğümüz üzere. MASAK'ın zaten raporlarından ve özellikle Sabah gazetesi kaynaklı çıkan haberlerden görüyoruz ki 4 ayrı soruşturma yürütülüyor. Suç örgütü kurmak, üye olmak, suçtan gelen paranın aklanması. Tabii ki burada önemli olan şey şu Kenan. Şimdi kara para dediğimiz şey şudur. Suçtan elde edilen bir gelir olması gerekiyor. O yüzden kara para için öncül bir suça ihtiyaç vardır. Yani neyin parasıdır bu? Onun tespit edilmesi gerekiyor. Uyuşturucu, silah kaçakçılığı geliyor benim aklıma ilk başta. Bu dosya özelinde değil yani kara para nereden aklanır? Uyuşturucunun parası aklanır. Silah kaçakçılığının parası aklanır. Eğer buradan elde edilen bir gelir varsa bununla terör finanse ediliyor mu edilmiyor mu? Savcılıklar ve devlet bunu sorgular. Burada Dilan Polat ve Engin Polat'ın çok küçük, büyük bir sistemin küçük bir parçası olduğunu ben düşünüyorum. Bu benim kişisel görüşümdür ama gerçekten neredeyse bir aydır ben bu konunun içerisindeyim. Gece ve gündüz bunu araştırıyorum ve inan vatandaş gazeteciliği denen bir şey varmış. Sen daha iyi bilirsin. Ben avukat olarak yeni öğrendim. Tam olarak yaptığımız şey o çünkü sürekli bir yerden bilgi geliyor. Gelen bilgiyi de tabii ki de her zaman kullanamadım. Çünkü kimin ne niyetle söylediğini de kestiremiyorum yani. Boşa çıkarmak için bir takım bilgiler veriliyor olabilir ama tuttuğum bilgilerin izini sürdüğümde hep doğru yerlere ulaştım ben. Onu düşünüyorum. Doğru yani bir aslında çok ilginç ki sosyal medyada herkes tek yürek olmuş bu işin ortaya çıkması için uğraşıyordu. Onu görüyorum. Benim asıl merak ettiğim bu iş nereye uzanır? Arkasından ne çıkar? Bir şey çıkar mı? Asıl konuşulması gereken yer orası. Çünkü gördüğüm üzere bütün vardığım şeylerden evet para kazanmışlar, belli bir takım şeyler de kazanmışlar ama bu hayat yine de o paralarla yaşanır mı? Bu benim için bir soru işareti.
Evet.
Yaşanmayacağını düşünüyorum. Uçak ve şey ilişkileri olduğunu düşünüyorum.
Bu uçak geçen gece Twitter'da bir IT'ci bir silah firmasına ait olduğunu söyledi. Yani mesela senin benim bir silah şirketinin uçağında fotoğrafımız yoktur. Ya da biz 8 tane korumayla gezmiyoruz. Bugün bir video yayınladım. Tam pandemi döneminde TikTok videosu çeken insanlar bunlar. Dans eden insanlar. 2020 yani pandemi 3 sene içerisinde ne zaman bitti Kenan? 2021'de bitti değil mi? Daha geçen sene maskeyi kaldırdık. Güzellik salonları önce kapatılan yerlerdi.
Evet.
Bu kadar para kazanmasının da imkanı yok fiziken yani şartlar sebebiyle. 3 sene içerisinde 8-9 korumayla gezip kolunda 6 milyonluk saatle bir mafya, bir ağır abi, mafya değil yani bir ağır abi pozlarıyla video çekmeye ne zaman geçti bu insanlar? Ona bakmak lazım. Bana ses gelmiyor ama şu an.
Bir diğer mesele de özellikle şu, senin de anlattıklarından, devletin birçok kurumu bu konuda biraz hani kulağının üstüne mi yattı yoksa yatmaya mı devam ediyor? Bir aydır konuşulan bir şey, MASAK raporlarının yeni çıktığı dile getiriliyor. Çeşitli vergiyle ilgili usulsüzlükler olduğu dile getiriliyor. Bir de senin daha önceki yayınlarda anlattığın şey hikayeleri var. Yani bu işte güzellik kremleri Sağlık Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Tarım Bakanlığı bunlar tarafından denetleniyor mu? Oraya baktığımızda ne görüyoruz acaba?
Ben Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda bence büyük eksikliği olduğunu düşünüyorum. Elbette ki inceliyorlardır, çalışıyorlardır ama o kadar kolay ki krem yapmak bugün. Yani oturup hemen 3 gün, 5 gün, bir hafta içerisinde bir krem çıkarıp sadece sosyal medyadan takipçiniz çok ise bunu satıp para kazanabiliyorsunuz ve bunların içerisinde ne olduğu belli değil. Bir sürü fenomenin ürünü için takipçilerimin fotoğrafları böyle sivilceler çıkmış. İşte bu güzellik salonlarında lazer epilasyon yapacağız diye insanlar yanmış, yakılmışlar. Büyük bir kontrolsüzlük var bunun, yani bu iddialar suç olması, kara para iddialarının yanında diğer tarafta da korkunç ve nasıl diyeyim kontrolsüz bırakılmış bir alan olduğunu gördüm. Ve hatta yani gerçekten hekimler, doktorlar bile dernekler falan beni çağırmaya başladı. Çünkü neden? Diyorlar ki insanlar biz senelerdir bu güzellik merkezi adı altında yapılmaması gereken operasyonları burada sağlığından olan insanları tedavi etmeye uğraşıyoruz. Çok güzel bir yere değindiniz diye. Ben de şaşırdım kaldım açıkçası. Kademeli gidiyor. Yani hekimlerin mağdur olduğu bir yer var. Sonra gerçekten güzellik uzmanı dediğimiz kadın esnafın bu işin eğitimini almış. Gerçekten hani salonu olan, orada işte manikür, pedikür, işte kaş bıyık dediğimiz böyle hani vardır ya kadınların, onları yapan salonların mağdur olduğu bu şubeleşen, bu bir anda büyüyen merkez denen yerler sebebiyle.
Böyle kademeli giden bir mağduriyet ve bozuk bir yapı olduğunu gördüm orada. Bunu gündeme getirmek yani aslında çok o kadar dipsiz kuyu ki nereden girdim de dedim bir tarafta. Yani bu neymiş dedim açıkçası.
Evet, bir diğer mesele de özellikle şimdi Dilan Polat da açıklamalarında olayı kişiselleştirmeye çalışıyor ama sen tabii olayın başka bir tarafındasın. Bir de sana dava mı açmışlar? Nedir oradaki durum acaba?
Şöyle, istedikleri davayı açabilirler. Açtıkları davada da elbette ki ben de hukuki savunmalarımı yaparım. Onların da hakkıdır dava açmak. Benim ki hiçbir fenomen, hiçbir kimseyle kişisel bir meselem olamaz. Yani şunu görmüyorlarsa, aslında insanların da çok kişisel bir şey yok. Herkes şunu soruyor. Bu para nereden geldi? Bu para bu kadar gelirken nasıl hiçbir kurum bunu görmedi? Bunun arkasında kimler var? Neden bu insanlar bu kadar rahatlar, bize bir şey olmaz diye biliyorlar. Ben sisteme ilişkin bir şeyler söylüyorum aslında. Benim hakkımda bir koruma tedbiri aldırmışlardı. Tabii ki de itirazla kaldırttım ben onu. Çünkü kanuna uygun bir karar değildi. Kaldı ki Kenan, ben ki kimsenin kişiler hakkında küçük düşürücü, hakaret ya da tehdit oluşturabilecek bir şey söylemiyorum. Bir avukat olarak söylemem mümkün değil bunu. Sadece gerçekten kamuoyunun, ben de bilmiyordum. Yani ben de bir kadın tüketici olarak bu fenomenlerin yaptıkları kremlerin, ürünlerin, işte parfümlerin fason ya da merdiven altı bazılarının olduğunu bilmiyordum. Belki ben de satın almışımdır, influence edilmiş olabilirim yani sosyal medyada bu kadar zamandır. Ben de bu işin içine araştırınca gördüm ve benim öğrendiklerimi, sen de beni tanıyorsun, bende öyle bir şey var ya, bir şey öğrenirsem herkes de onu bilsin, bunu görsün isterim. O nedenle benim yaptığım şey bu aslında. Yani hani elimden geliyorsa bunu yapıyorum. O nedenle kişisel bir meselem yok benim kimseyle. Ben zaten görüşme taleplerini de reddettim herkesin. Bu tür birebir ilişkilere kimseyle girmeme gerek yok. Hatta şey dahi geldi, yani bunu da ilk defa söylüyorum. Onlarla husumeti olanlar gelip avukatlığımızı siz yapın dediklerinde de bunun doğru ve etik olmayacağını söyledim. Ya, alabilirdim, yapabilirdim. Bu benim tercihim. Çünkü ben burada vatandaş olarak aslında bir şey söylüyorum. Benim bugün bu programda oluyor olmamın sebebi benim görünür olmam, benim takipçi sayımın fazla olması ve bunun haber oluyor olması. Yoksa benim söylediğimi yüz binlerce sosyal medya kullanıcısı bir aydır söylüyor zaten.
Evet, bir diğer açıklama da yapmışlar bu MASAK raporlarıyla. Bunlar bir proje, bizi bitirmeye çalışıyorlar diye. Tabii sadece o da değil, bir naylon fatura düzenlenme meselesi de var. Bugün meslektaşımız İsmail Saymaz da bu MASAK raporlarıyla ilgili bir haber yaptı. Bir operasyon geleceği, mal varlıklarını donduracağı. Senin de az önce bir satır arasında söylediğin bir şey vardı yani. O bir uçak bahsediliyor. Uçağın bir silah kaçakçısının uçağıyla ilgili bir şeyim var.
Silah kaçakçısı değil Kenan.
Evet.
Silah sanırım üretimi yapan ya da ticareti yapan bir şirket. Şirketin adını unuttum şimdi. Bulurum onu. Kaçakçı falan değil yani, bayağı bildiğin bir şirket adına kayıtlı, legal, hani silah işi yapıyorlar herhalde. Onların üzerine kayıtlı.
Bunu da Twitter'da birisi söyledi. Ben bulmadım bunu. Hatta ben CİMER'e bile sordum uçağa. Ya bilgi edinmek şeylerin hepsini kullanıyorum. O böyle mi, bu böyle mi diye. Şunu söyleyeyim. Haberler şu yönde. El konuldu. Zaten dikkat edin, Dilan Polat şu anda sosyal medyasında kapıda ödeme diye sürekli ürünlerini paylaşıyor.
Evet.
El konmak tedbir şöyle bir şeydir. Şirket, evet, işletme size aittir. İşinizi devam ettirirsiniz ama bir kuruş giren paraya dokunamazsınız artık ve çıkaramazsınız. Sistemler büyük ihtimalle dondurulduğu için kapıda ödeme sistemine giriyorlar ama yani yine o kadar bilgisizler ki mali işlerin de bunu görmeyeceğini herhalde düşünüyorlar. O kapıda ödeme sisteminin de hemen bir gereğini yapar savcılık diye düşünüyorum. Çünkü oradan da kapıda ödeme şeklinde bir hasılat olacak büyük ihtimalle. Tabii satışları şu anda ne durumda onu bilmiyorum. İsmail Saymaz'ın yayınını izledim, gördüm söylediklerini de. Operasyon konusunu bilemem, belki onun bir gazeteci olarak bilgisi vardır. Fakat ben şuna inanıyorum. Sayın Ali Yerlikaya'nın sürekli Twitter'ında paylaştığı konulara bakarsak ben Türkiye'de bir temizliğin başladığını düşünüyorum. Bunun iç boyutu nedir bilmiyorum ama bakanın sürekli olarak özellikle zehir tacirlerine göz açtırmayacağız şeklinde bunları sürekli vurguluyor olmasının bir önemi olduğunu düşünüyorum ve eş zamanlı Timur Soykan'ın adliyedeki çürümeyle ilişkin başsavcının mektubunu haberleştirmesini de manidar buluyorum. Bunların hepsinin bir arada, bir de şöyle bir şey vardır ya Kenan, sen daha iyi bilirsin. Aslında bilinmesini istedikleri kadar bir şeyleri biz biliriz. Bu özellikle bu iktidar döneminde de çok öyle oldu. Hızlı bir şekilde bunlar kapatılıp gündem değiştirilebilirken şu an değiştirilemeyen bir gündem var. Bunun sebebi iki tane olabilir. Ya biz gerçekten çok üstüne düştüğümüz için izin vermiyoruz gündemin değişmesine, ya da gündemin bu şekilde devam etmesi isteniliyor diye düşünüyorum.
Evet, bir diğer mesele de özellikle sonuna kadar haklısın. Acaba gündem nasıl yönlendiriliyor? Ya biz üstüne bastığımız için bu haberlerin devam ediyor ya da kendiliğinden bir süreç devam ediyor. Bir diğer mesele de bu özellikle bu güzellik ürünleriyle ilgili denetim meselesi. Onunla da ilgili şeylerini gördüm ben senin çeşitli açıklamalarını. Orada bir flu bir alan mı var? Her isteyen her şeyi yapabiliyor mu? Birçok influencer sürekli yukarı kaydır krem, yukarı kaydır işte marka yaptım, işte şirket kurdum, yeni bir markam var. Hiç tanımadığın 3 yıl önce hayatımızda olmayan insanlar bile bir marka kuruyorlar, bir şirket kuruyorlar. Hop ürün. Kim denetledi? Kimlerle test ettiniz? Nerede ürettirdiniz? Nasıl yaptırdınız? Orada flu bir alan var hiç bilinmeyen ya da devletin girmediği ya da bilmediği, farkında varmadığı bir olay mı var acaba?
Şöyle aslında farkına varmadıkları değil, elbette ki fark yani. Çünkü bu regülasyonları çok iyi yapılmış bir alan gördüğüm üzere Sağlık Bakanlığı tarafından. Yönetmeliği ayrı, her ayrı şeyin yönetmeliği var, kanunu ayrı ama şu var, sıkılaştırılması gereken bir sistem olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir takım laboratuvarlardan alınan testlerle Şöyle yapabiliyorsun, 500 euroya Polonya'dan ya da burada bazı iyisi de vardır bunların, kötüsü de var, onu da söyleyeyim. Gidiyorsun, analiz raporu alıyorsun, parasını veriyorsun. Gerçekten analiz var mı belli değil. O ortada yok. Sadece bir analiz, işte şöyle alerji yapmaz, onu yapmaz, bunu yapmaz, sağlığa uygundur diye bir tane rapor veriyor. Evrak üzerinden Sağlık Bakanlığı da alıp bunları analiz etmiyor. Zaten anladığım kadarıyla o kadar çok ürün çıkıyor ki Sağlık Bakanlığı'nın hiçbir şey yapmayıp bunlara sadece bakması gerekir. O kadar yoğunluğun içerisinde. Belki biraz daha bu analizleri yapan laboratuvarların denetlenmesi ve içeriği nedir, bu işler nasıl yapılmıştır, kaç kişi ne üzerinde denenmiştir gibi testlerin artırılması gerektiğini ben gördüm. Bir de Instagram dipsiz bir kuyu, denetimi de olmayan bir yer olduğu için kayıtlı kayıtsız, bakanlık izinli izinsiz her şeyi paylaşır olmuşlar. Ve bunları da açık şekilde reklamını yapıyorlar ve gördüğüm kadarıyla bugüne kadar da bir yaptırım da şey yapmamışlar.
Evet.
Ben bir tane ürünü şikayet etmiştim. Bugün bana Sağlık Bakanlığı'ndan yazı geldi. Kayıtlı ve tescilli bir ürün değildir. Ayrıca da tüketiciyi yanılttığı için Ticaret Bakanlığı'na gönderilmiştir. Ticaret Bakanlığı çok yüksek şeylerde para kesiyor Kenan. 155 bin liradan başlıyor. Bu insanları belki bu hani influencerlar zaten para kazanmaya çalışıyor ya, paradan olurlarsa belki bir kendilerine çeki düzen verirler diye düşünüyorum.
Evet, bir hukukçu olarak özellikle bu Dilan Polat, Engin Polat hikayesi nerede biter? Nasıl öngörüyorsun? Bir öngörün, bir şeyin var mı acaba, yorumun?
Şöyle düşünüyorum. Vergi dairesi herkesi inceler ama MASAK herkesi incelemez. Bir sürü gerçek kişi ve şirket vergi dairesinin denetimine bugüne kadar takılmıştır. Vergi cezası yemek başka bir şey. Naylon fatura başka bir şey. Kara para, suçtan elde edilen geliri kullanmak başka bir şey olduğu için benim öngörüm şudur ki, tabii ki de bilemem ama şunu görüyorum. Bir dava söz konusu olur, yargılanırlar diye görüyorum ama bu yargılamanın sonucunda tabii ki de beraat mi edecekler? Bunu söylemek, bir hukukçu olarak bunu söylemek yanlış olur. Hem de zaten aslında biraz masumiyet karinesi de paramparça edilmiş durumda bu hususta. Çünkü çok fazla gündem oldu ve çok haberler şey oldu. Ama MASAK'ın raporu birçok şeyi gösteriyor diye düşünüyorum. Yani milyonlarca, yüz milyonlarca liralık şaibeli işlem bizi aslında sonuca götürecektir diye düşünüyorum Kenan.
Evet, sevgili Feyza, çok çok teşekkür ederim. Yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle.
İyi yayınlar.
Sağ olun. Evet, Feyza'nın dediği çok çok önemli. Özellikle bu MASAK meselesi. MASAK'ın Mali Suçları Araştırma Kurulu aslında MASAK. MASAK peki ne iş yapar? Onu da ben açıklamak istiyorum. Diyor ki Kara para aklama suçu, terör finansmanı, kitle imha silahları yayılımının finansmanını önlemek, bunlar hakkında araştırma yapmak, önlemler geliştirmek için gerekli makamlara araştırmalar yapan bir kurum. MASAK, Mali Suçlar Araştırma Kurulu. O yüzden hikayenin içine MASAK'ın girmesi tabii olayları bambaşka bir boyuta eviriyor. Farklı gazeteciler, farklı isimler Dilan Polat meselesiyle ilgili haberler yapmaya, özellikle araştırmalar yapmaya devam ediyorlar. Biz de hem 12'de hem 16, 18 bültenlerinde elimizden geldiğince bu süreci yakından takip etmeye çalışacağız. Artık kamuoyuna mal olmuş bir hikayeden bahsediyoruz. Yani televizyondan gazetesine, internetinden sosyal medyasına, Instagram'ına, TikTok'una kadar her yerde Dilan Polat, Engin Polat haberleri var. O yüzden biz de gündemimize aldık.